Şu anda bütün Malezya aha da burada. Vay ananız. Lanet olsun, benim gerizekalı gerizekalı korkularım var. Ben aşağı bakamıyorum ya. Olmuyor, denedim ama vallahi başım dönüyor. Bu ne oğlum, nasıl insanlara güvenebiliyorsunuz bu kadar? Aşırı yüksekteyim ya. Çok korkutucu şu an. Malezya'dayım, Kuala Lumpur'dayım ve şu anda bu Sky zart zurt dedikleri yere geldim. İnsanların bu rahatlığı beni bitirecek. Gördüğünüz gibi ne kadar rahatlar. Burası hafif sallanıyormuş gibi hissediyorum. Bir depremde vefatız. Orada ikiz kuleler var. Aklına Usama Bin Laden gelmeyen de ne bileyim, gerçek Sunni değildir. Ben şimdi şuraya gideceğim de benim başım dönüyor lan. Benim niye böyle korkularım var ya? Bak şu an o ikiz kulelerin tam oradayız. Ve diyor ki buraya diyor 3 kişiden fazlası binemez diyor. Bir de diyor ki atlamayın aşağı diyor, sağ olsun. Buraya ben 4 kişinin bindiğini gördüm. Allah'ın Malezya'sında yere çakılıp ölmesek. Hani 3 kişiydi kanka? Hani 3 kişi? Öleceğiz amına koyayım. 4 tane çocuk. Orada da insanlar var. Öleceğiz. Öleceğiz. Şuradan aşağı gidip bir de aşağısını cam yapmış pezevenkler. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Ananı s**eyim. Çok fena. Onanı Oo, wow. Onanız çok fenaymış oğlum yok. Oo, aşağı bakmamam lazım. Ben bunu yapamayacağım diye düşünüyordum. Yapamadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, yükseklik korkum olduğunu öğrendim şu an. Ne kadar çirkinim ya. Hiçbir bok değil, hala çirkin. Bir kere hayata geliyorum. Öleceksem böyle ölmeyeyim <laughs> tabii ki, çok fena bok yoluna gitmiş olurum. Aşağı gösteriyorum. Oğlum bu ne? Çok <laughs> elim ayağım titriyor lan. <laughs> Çok fena bir şeymiş. Ve burada cam yokmuş, şu an onu fark ettim, ben titriyorum. Burada da buranın nasıl yapıldığını anlatıyorlar. Gerçekten inanılmaz. Şuna bakar mısınız? Yani şurada çalışmak, ne kadar para verirsen ver. Kim bilir kaç kişi öldü inşaatında şimdi bilmiyorum. Belki de kimse ölmedi, yalan söylemiyorum ama bu nedir ya? Yani ben çıkarken korktum, millet çalışmış burada. Helal olsun. Güzel yapıdan ayrılıyorum. Gerçekten güzeldi. Malezya'ya gelirseniz uğrayın diyeceğim. Bomboş tavsiyeler, zaten uğrarsanız gelirsiniz. Bir tane böyle şey var işte. Evet. Geldik. Batu Caves kardeşim. Burası bir Hindu tapınağı. İnanılmaz büyük içerisi. Su aldım bu arada. Hintli bir abla su satıyordu. 2 ringite sattı bunu. Dedim abla niye daha pahalıya satmıyorsun? Senin burada rakibin yok. Yok dedi, ben bunu Allah için yapıyorum. Burada niye bir futbol sahası var hiç anlamadım mantığını. Aa, Türk bayrağı var lan. Şurada Türk bayrağı olması halis mi? Allah Allah. Arkamda görmüş olduğunuz yapı Batu Caves arkadaşlar. Şu heykel tamamıyla altından yapılmış ve Hinduların bir tapınağı burası. Gerçekten inanılmaz heybetli, inanılmaz büyük. Şu an büyüklüğünü anlatamıyorum ama tam şurada görebildiğiniz gibi. Burada kuşlar, muşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir yapı. Evet, kuralları takip ediyoruz. Ne diyor? Bunu anlamadım. Yürümek mi yasak burada? Herkes oraya çıkıyor. Şort yasak. Aa, harbiden şort yasak. Ben şortla geldim gördüğünüz gibi. Sigara yasak, koşmak yasak, tükürmek yasak. Bir zahmet tükürmeyin amk. Gördüğünüz gibi sağda solda bir şeyler satıyorlar. Ve buraya bizim tırmanmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, kadınsanız oradan scarf almalısınız. Yoksa giremez. Allah kahretsin, yine su döktüm. Ulan maymunlar buraya kadar geliyor muydu? Maymun var oğlum. Bayağı maymun var yani. Gördüğünüz gibi aşağı doğru iniyor. Bir tane kral orada. Oo. Hiç umursa. Bunlar inşallah saldırmıyordur. Bayağı maymun yani. Baksana kralı orada.
Aşağı kadar iniyorlarmış lan. Az önce dibimden geçti bir tane. Arkadaşlar her yerde maymunlar var. Gerçekten çok ürperti. Aha önümde var bir tane ha. Gördünüz mü? Kavga ediyorlar galiba. Abi benim kadar bunlar ya. Bayağı büyükler yani. Baksana. Allah kahretsin geliyor. Geliyor. <laughs> Ne haber? Vallahi oturdu orada kral. Korkutucu biraz abi. Garibim anlamıyordu. Orada durmuş herkes videosunu çekiyor. <laughs> Abi bunlar zeki hayvanlar. Her an bir şey yapabilir. Bak Allah geliyor. Korktu kız. Gidiyor aşağıya, ne yapsın? Evet. Anasının gözüne geldim. Bu kadar çıktım. Yoruldum. Ama daha çıkacağız gibi ya. Yo, bitti mi? Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Tepemizde maymunlar dolaşıyor. Dikkat etmeye çalışıyorum. Burada yine bir tanrı. Her yerde tanrı var. Valla karşıdan gelenler ıslanmış halde geliyor. Ama yukarıdan sular falan damlıyor, anlamadım. Bu yolun sonu da böyle bir yere çıkıyor. Çok acayip abi. Gidelim bakalım. Çok yorucu oldu da. Yukarısı böyle bir yere çıktı abi. Gerçekten acayip. O kadar çıkarken Allah mallah dedim de milletin Allah'ı da bu yani. Sana abi yukarıdan yarasalar marasalar uçuyor ya. Herhalde burada tapınıyorlar, ibadet ediyorlar. Ama genelde turist var yani, ibadet için geleni görmedim daha. Elma verdi abiler, elma yiyor. Kuyruğu amma uzun be. Dedem benim dedem. Şişemi çaldı, su içiyor bak. Oğlum o benim lan. Geri ver onu. Evet, tekrardan aşağıdayız. Ben inanılmaz sevdim burayı. Maymunlar falan. Ha bak insanın üstüne falan da tırmanıyor. Orada muz satıyorlar. Geleceğim tekrar sana Batu Cave. Oğlum nasıl bir yere geldik yine ya. Hayvanat bahçesi gibi. Allah! O ne ayak ya o? Bakın şuna bakın. Güzelliğe bakın. Sen burada şifalar mı yaptın? Bu bağırıyor ama. Derdi ne la bunu? Allah kahretsin. Çok kork. Allah ne oluyor ama? Oğlum ne oluyor? Vallahi çok korkutucu bir yermiş burası. Şu arkadaş sürekli bağırıyor. Buraya 5 ringite girdik. Yine garip garip tanrılar, bir şeyler var. Burada tabii hediyelik eşya satan yerlerde ayakkabı satıyor ya. O kadar belli ki çalıntı olduğu. Çalıp burada satıyorlar oğlum 20 şeye. Ne kadar biliyor musunuz? 4 kere 2 8.80 lira. Cave Villa, Batu Caves, Malaysia bilmem ne falan diyor. Bunlar burada takılıyor arkadaşlar. Bir şey yapmaz herhalde bu ya. Ben gidiyorum ama şu an böyle bir yerden gidiyorum. Neresi olduğunu bilmiyorum. Galiba Hintçe yazıyor şu an duvarlarda. Kuşlar muşlar var. Burası biraz daha normal bir yere benziyor. Bir hikaye anlatılıyor galiba ama ne olduğunu anlamadım. Çizen abi güzel çizmiş. Bu arada burası birazcık bok kokuyor. Kuşları sıçtıklarını temizlemiyorlar mı lan? Buralar güzelmiş ama. Buraya böyle bir su birikintisi mi diyeyim ne diyeyim, böyle bir şey yapmışlar. Orada da bayağı kocaman balıklar var. Güzel. Bakın böyle gözüküyor. Çok renkli ya. Bu din çok renkli bir din abi yani. Hani din ne inanmayanlar şey diyebilir belki, dinler zararlı falan. Dinin başka katkıları da işte böyle sanata falan katkıda bulunabiliyor. Adamlar bayağı uğraşmış heykel için. Ha, bu halkın parasıyla yapılıyorsa Allah kahretsin yani. Bu da ayrı bir mesele. İnanmayan adam buna niye para ödesin? Ben bunu söylediğimde de bana kızıyorsun. Türkiye'nin enflasyonla mücadelesi 2023'ten sonra bu hızla yükseleceğiz arkadaşlar.
Bence hızlı. Evet, şimdi böyle bir yere gidiyorum. Burası da art galeri olarak geçiyor. Yine böyle garip garip şeyler yapmışlar abi. Çok ilginç. At mı bu? Ne bu? Arkada at var da bu ne? Yine bir takım tanrılar. Orada bak 4 tane kafası olan var. Hepsi şu hareketi yapıyor. Dur diyor. Burada 4 tane kolu olan var. Garip yani. Hayatımda gördüğüm en ilginç din bu olabilir. Bak orada bir tane baba tanrı var. Bunların kaç tane tanrısı vardı? Tanrı mı bunlar? Öyle bir sallıyorum ki. Nasıl sallıyorum? Aman Allah'ım. Bir de İngilizce yazmamışlar abi. Bence ayıp olmuş. İnsan altına bir de İngilizce yazar, biz de anlardık yani. Vay be. Bir şeyi eziyor. Tabi bunlarda kas sistemi de var. Acaba onu mu çağrıştırıyor diyeceğim. Ne bileyim abi, bilmiyorum şu an. Şu an tamamen götümden sıkıyorum arkadaşlar. Hepsinin memeler meydanda, mallar meydanda. Altta bir peştemal. Güzel. Aa, orada bir kral uzanmış yatıyor. Ona hizmet ediyorlar bak, ayağını falan ovuşturuyor. Ulan hep bu kas sistemi ha. Hep bu kas sistemi, Allah kahretsin. Bunun da 4 tane kolu var. Bunların da 4-5 tane kolu var. Arkadaşlar Malezya'nın bir güzel tarafı da şu. Tüm oturduğunuz evlerin üzerinde böyle havuzlar var ve insanlar böyle manzaralara karşı yüzebiliyorlar. Ben de hemen hemen gün batımında şimdi yüzeceğim.
Evet, şu an yarattığım tipsel rahatsızlıktan dolayı çok özür diliyorum. Arkamda mükemmel bir manzara ve Malezya'nın tadı böyle çıkar abi. Ha yani çok mu farklı derseniz yerde yüzmekten çok farklı. <laughs> Bana şey dedilerdi, o kadar da farklı değil işte, o kadar farklı bir deneyim değil falan. Komple yalan. Ve tam karşımda şu an Petronas kuleleri var. Buranın meşhur kuleleri. Bunu da göstereyim. Zaten bunlar şehrin hemen hemen her yerinden gözüküyor ama buradan da tam gözüküyormuş be.
Burada havuz var, burada da Petronas kuleleri. Güzel manzara.